Ne kadar sıcak. Şuradan bir dondurma alayım da. Neymiş bu? Twister. En sevdiğim. Şu dondurmamı şurada yiyeyim. Hazır Elif de yokken, Nilo'ya da yokken oturup sessiz sessiz şu dondurmamı yemek istiyorum. Şuraya koyayım. Ay bir de su getireyim ben. suyumu da alayım. Şu dondurmamı yiyeyim artık. Aa! Dondurmam nerede? Buraya koymuştum dondurmamı. İnanmıyorum dondurmam nerede? Kesin Nilo almıştır dondurmamı. Nilo'ya. ya. Nilo ya. Ah buradasın. Sen mi aldın benim dondurmamı? Twister dondurmamı. Hayır ben almadım. Ben burada oturuyordum. Sen de hemen beni suçluyorsun ya. Ben almadım. Ben orada sessiz sessiz oturuyordum. Elif ablam almıştır bence. Bence sen onu ara. Doğru söylüyorsun. Elif nerede? Elif. Nerede bu kız? Balkonda mı? Hayır. Elif Sesi de geliyor. Elif neredesin? Üst katta galiba. Gel nereye üst kata çıkıyoruz. Gel bakalım. Kesin bu kız üst katta. Benim dondurmam almış. Ben ona demiştim ama. O yemişti dondurmasını. O yemişti evet. Sen buradadır? Elif, burada mısın? Elif inanmıyorum sana. Ben de her yerde seni arıyorum ve dondurmamı tabii ki de. Ama dondurma benim değil Elif niye aldın? Bir de buraya saklanmışsın İnanmıyorum sana Elif. Dondurma benimdi ama sen kendi dondurmanı yemiştin. Neden benim dondurmamı aldın? Her yerde ben de seni arıyorum. Saklanmışsın baksana buraya. Elif. <laughs> evet o benim dondurmamdı. Niye yiyorsun dondurmamı? Verir misin dondurmamı? Ya verir misin? O benim dondurmam. Ben diyorum sana Elif. Bir de saklanmışsın ya seni bulamayacakmışım gibi. Gelir misin buraya? Hayır dondurmamı ver. Kız dondurmamı ver o benim dondurmam. Verir misin dondurmamı? Elif buraya gel diyorum. Elif gel kız buraya. Aktı mı ne oldu? <laughs> tamam ver onu. Ya benim dondurmamı yersen böyle olur. Gördün mü? Aldım işte dondurmamı. Onu ben yiyeceğim tamam mı? Hayır benim... Sana vermeyeceğim. Ne? Ben ah, yiyecek misin? Hayır benim. E, i̇stiyor musun? Tamam bu sefer de vereceğim. Ama bir daha benim dondurmamı yemek yok. Tamam mı Elif? Al o zaman. Tamam söz veriyor musun? Bir daha benim dondurmamı yemeyeceksin. Tamam mı? Tamam mı? Sileceğim ben ellerini. Bir daha benim dondurmamı yemek yok. Tamam mı? Tamam mı diyorum. <laughs> tamam sileceğim ben elini. Hadi görüşürüz o zaman. Bay bay. Sileceğim ben. Merhaba arkadaşlar. Bugün Elif'e dört tane ozma kornet aldım. Şimdi Elif içeride bir şeyler izliyor. Elif'e bunları götüreceğim. Ama hemen öyle vermek yok. Bunları saklayacağım evin içinde. Bakalım Elif bulabilecek mi? Şimdi ben bunları Elif'e götürüyorum. Hadi bakalım ben hazırım. Gidiyoruz. Elif. Elif. Şaşkın ne yapıyorsun sen burada? Bak sana dört tane ozma kornet aldım. İstiyor musun bunları? Evet istersin tabii ki de. Arkadaşlarına bir merhaba de. <laughs> merhaba arkadaşlar. Şimdi bunları vereceğim sana ama bir şartla tamam mı? Ben bunları burada saklayacağım. Sen bulmaya çalışacaksın tamam mı anneciğim? Hadi kapat o zaman gözünü. Telefonu bırak şimdi. Bırak. Evet kapat gözlerini. Ama bakma tamam mı? Hayır kapat. Kapat gözlerini Elif. Bakma ben bunları saklayacağım şimdi. Kapat kapat. Hayır böyle arkana Nilo'ya doğru kapat gözlerini. Yumul evet. Aferin yum oraya gözlerini. Ben şimdi. Ama bakma kesinlikle. Bunları nereye saklasam nereye saklasam nereye saklasam. Şuradan bir tanesi başlayalım. Bakmıyorsun değil mi Elif? Bakma. Bir tanesini bunun içine saklayalım. Elif bakma sakın. Diğerini şuraya saklayalım. Elif. Aferin sana. Hadi. Dört taneydi. Dördünü de sakladım. Hadi bakalım. Bulmaya çalış. Önce telefonu alayım şuradan. Hadi bakalım. Nerede olabilir? Hadi başla. Elif sen baktın mı? Bakmasan Onu bulamazsın Elif. Bir tanesini buldun. Ama sen kesin bakmışsın bence. Tamam. Nilo'nun yanına koy. Bulduklarını buraya bırak. Ver anneciğim bulduklarını bana. Efendim? Bulacaksın diğerlerini. Buna bakmışsın demek ki. Hadi bakalım. Çok yaklaştın ama. Yanlış yer görüyorsun Elif. Bulamazsın çünkü orada değil. Birazcık şöyle bak bakalım etrafına. Hadi bakalım. Uzaklaşma bence fazla. Fazla uzaklaşma bence. Oralarda değil Elif. Gel gel. Oralarda değil gel. Gel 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 gel. gel. Bu taraflara bak tamam mı anneciğim? Hadi yastıkların arkasında olabilir mi acaba? Bak o zaman. Yok mu? Diğer yastıklara bak. Elif sana. Ver onu da bana. Aferin. Diğerleri nerede? İki tane kaldı tamam mı? Bu bir, iki, dört taneydi. İki tane daha var tamam mı anneciğim? Hadi bakalım. Bulmaya çalış. Bak burada çok yakınsın Elif. Buralarda ara bence. Bak bence birazcık bak ama bakmadan geçiyorsun. Bak bakalım bak bak bak. Birazcık bak şöyle etrafına. Elif bak bakalım etrafına birazcık. Şuralarda olabilir mi acaba? Bak birazcık anneciğim. Arkanda ne arıyorsun? Biraz şöyle eğil bakalım. Göremiyor musun Elif Bak oradan yiyeceğim. Evet. Üçüncüyü de buldum benim yardımımla. Ver bakalım onu da bana. Ver. Üç tane oldu. Son bir tane daha kaldı tamam mı? Şimdi bu üç taneyi buldum. Bir tane daha bulacaksın. Hadi bakalım. O da nerede acaba? Ara ara ara. Sana ipucu vereyim mi Elif? Elif. Gel gel uzaklaşma. Sana ipucu vereceğim tamam mı? Bence o da yastıkların arkasında. Yastıkların arkasına bak bence. Hadi son bir tane kaldı Elif. Hadi yastıkların arkasında olabilir o da. Hadi bakalım. Ama orada oraya baktın. Diğer yastıklara bak. Elif diğer yastıkların altına bak anneciğim. Yok mu? <laughs> Ama oraya bir tane koydum zaten onu da buldun sen. Hadi bakalım. Başka yastık yok mu Elif bu evde? Buradaki yastıklar olabilir mi acaba? Hadi bakalım bak o zaman. Bak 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 bak. Yok mu? Orada da yok. Bak bakalım bak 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 onu da buldun. Aferin sana. Dördünü de buldun değil mi Elif? Nasıl yok, nasıl? Başka yok. Aferin sana. Şimdi bundan bir tanesini kahvaltında yaptım. Sana vereceğim. Tamam mı anneciğim? Arkadaşlarım bir bay bay yap o zaman. Bak, bak, bay. Ama öyle değil. Bakarak yap arkadaşlarına. Elif. Ba, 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 bay bay ba, ba, bay. Görüşürüz arkadaşlar.